Bir hayalim de şudur ki Silivri'mizde bir devlet üniversitesini milletvekili olduğumuz dönemde, Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'yi yönettiği dönemde Silivri'mizin bu geniş büyük arazilerinin üniversite alanlarının içinin birine çok kısa sürede büyük bir devlet üniversitesini getirip Silivri'de yaşayan vatandaşlarımızın çocuklarını Silivri'deki devlet üniversitesinde okutabileceği bir ortamı yaratmak ve bu konunun altına imza atabilmek Silivri ile ilgili büyük bir hayalim.
Evet, bunu bir kere daha vurgulayalım çünkü çok önemli bir konu.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında, Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı iktidarında, Doruk Bulut'un da İstanbul Milletvekilliğinde Silivri için bir devlet üniversitesi vaat ediliyor.
Evet. Evet. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.